Arkadaşlar, Roblox'tan şöyle bir oyun buldum. Oley! Oyun var en azından. Abi dikkatimi dağıtıyor ama dedin. Atla atla. Ya oyun bitti. Uy uy. Uy uy uy. Vıy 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 vıy. Bugünkü rekorumuz iki yüz. Bakalım videonun rekoru kaç olacak? üç yüz şu an. Abi ek dört yüz. Hızlanıyor gittikçe. beş yüz. Hadi abla ge hadi abi gece başlasın. Gece olsun ya. dokuz yüz. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Abi çok iyi, güzel. Çok zor, çok hızlı, çok hızlı. Ya abi. bin beş yüz seksen. Çok iyi oynadım o turda ama ya. Hak ettim. Hak ettiğimizde alırız. Her insan hak ettiğinde alır. Eğer hak etmezse almaz. Alamaz da. Yani neyse, bunu boş ver. Dıt. Dıt. Ya dıt şeyinden bıktım ya, dıtçı. Karpuzcu diyorlar ya, karpuzcu, üzümcü falan. Bu da dıtçı olsun. Dıtçı.
Uy, çok iyi. Evet, bu oyunda hak edenler dünyanın rekorunu kırsın. Düşünsenize bine kadar böyle kalıyormuş. Geceye geçmiyormuş. yedi yüzde geçti ama. Hak eden alır. Hak eden alır arkadaşlar öyle. E, yarasa çıkmıyor karşıma. Yarasa çıkması gerekmez mi? Reis oyun. Yarasa getir bana. Ya abi bin iki yüz. Harika oyunlar sergiliyorum. Sergi sergi müze yapıyorum kendime. Kendi müzemde bu maçlar olsun. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta video çekmeyi deneyeceğim. Tabletten Brawl Stars çekeceğim. Çok uzun bir video olacak ama. Yani bir saati falan görebilir. Öyle işte. Brawl Pass biriktireceğim oradan. Tabi Brawl Pass'i satın almayacağım. Vay, olmadı ama ya. Windows A teşhitlere test. Ya neyse ya. Didin düt düt. Dıtçı. Dıtçı bırak artık ya. Boşu boşuna zıpladım. Dur dur dur. Bakalım durarak kaç olacağız. Sadece durarak kırk üç. Eğer bir puan yaparsak rekor olur. Bir puan en büyük rekor altmış yedi. Ya kırk üç. Vıy vıy vıy. Ya ciddi oynayacağım ya. Çok ciddi oynarsam iki bin yapabilirim. Kendime güveniyorum. iki bin yaparım. on beş yüz. yedi yüz ilk hedefimiz. Ya! Ya çok yavaş ama ya. Her şey çok yavaş ilk yüzlükte. Ya atlayış şeyleri çok kolay. Bir de kendisi de çok yavaş ve kolay. Görmeden atlıyorum ya. Bu nedir? Hızlandı. He, hızlandı.
İyi hızlandı. Ya dev kaktüsleri getirin bana ya. Yalnız bu dinozor delirmiş mi? Canı istiyor diye kaktüslerden atlıyor. Kendisini tehlikeye atıyor. Karpuz delirmiş. It's a karpuz. Karpuz. What? Evet, geceye geçtik gene yedi yüzde. Ya yarasa falan çıkmıyor, bir şey çıkmıyor ya. Bu nedir, yarasa falan bir şey çıkmıyordur. Çok heyecanlıyım. Ben buraya geldiğimde çok heyecanlanıyorum. Nedense. Kendimi sıfır puanda gibi hissediyorum. Dinozor aferin sana la. Ya! Evet arkadaşlar, son oyunum bu videodaki. Bu video harika bir hatıra kalsın. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Sonraki videoda devam ederiz.